Selam millet, ben Alp Comrade. Five Nights at Freddy's 3'e tekrardan hoş geldiniz. Kabus. Hiç daha deneyeydim ya keşke videodan önce ama hadi, hadi bakalım ilk denemem. Vallahi ilk denemem. Belki geçerim. Nasıl yapıldığını unuttum ya.
Hello, hello. This is just to inform all employees that due to budget restrictions, the previously mentioned safe rooms are being sealed at most locations, including this one. Work crews will be here most of the day today, constructing a false wall over the old door face.
Tamam.
Nothing is being taken out beforehand, so if you left anything inside, then it's your own fault.
<clears throat>
Management also requests that this room not be mentioned to family, friends, or insurance representatives.
Eyvallah ya.
Thanks again, and remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Oyda. Tamam. Şimdi şöyle diyeyim. Bir önceki FNAF 3 videosunu ben çekeli haftalar belki de aylar oldu. Bayağı önce çektim. O yüzden şu an tam olarak ne yapmam gerektiğini hatırlayamıyor olabilirim. Ha, burada adam hala. Güzel ya, bu niye burada duruyor bilmiyorum sürekli ama güzel yani. Hoş. Benim için mutluluk verici. Freddy. Ananı. Tam geri geldi o ama oraya bence. Reboot oldu ya. Hiç uğraşma, ne uğraşıyorsun? Kaç yaşında adamsın ya? Sen 16 yaşında bir adamsın. Havalandırmada olmadığı sürece problem yok. Ama var sanki be. Şu an bir problem var sanki be. Niye gelmiyor Springtrap oraya? Pat diye karşımda belirecek. İyi bari. <laughs> Güzel. FNAF 3 hatırladığımdan daha kolaymış bu arada ya. Ah, iki şey de bozuldu. Aslında sadece sesi düzeltsem yeterdi. Ben kamerayı da düzeltiyorum. Pimpirikliyim birazcık. Kamerayı da düzelteyim. Hobi olarak <laughs> falan. Ananı havalandırmaya girdi. Ne havalandırmaymış arkadaş be. Orada mı? Buradaydı bir aralar.
Allah Allah, elim ayağıma dolaştı şu an. Ya umarım buradadır şu an. Ben kamerayı düzeltmek istedim. Şu an niye böyle olduk bir? Bir şey oldu bana şu an. Bir elim ayağıma dolaştı şu an. Konuşamıyorum da. Heh, burada hala güzel. <laughs> Gitti. Aa! Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Olur böyle şeyler. Bir göreydim seni be. Bir göreydim seni be canım. Ha! Allah kahretsin. Anneni ya. Anneniza. Kolay bu, kolay. FNAF 2'den daha kolay hatta. Kolay, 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 kolay değildir. Buradan dumana selamlar. Nerede bu herif bu arada? Springtrap neredesin? Hadi. Kolay, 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 kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değil. Devamını hatırlamıyorum şarkının, sadece o kısmını hatırlıyorum. <laughs> Evet. Gitme dedim, gitmemiş zaten. Heh, gitti.
Hello.
Ho. Geçen bir video izledim. Zamanında Garry's Mod'un
Hello.
FNAF map'leri vardı. O map'lerin arkasında lore varmış amına koyayım. <laughs> Küfrediyor. Niye küfrediyor manyak? Sakin ya. Kamerayı tamir etmeme pek gerek yoktu sanki. Neredesin? <laughs> Unuttum balon boy, unuttum ya.
Hi.
Allah. <laughs> Mesaj geldi, sese korktum. Ben niye bildirim sesimi kapatmıyorsam videolarda? Neyse, eğlenceli oluyor. Bildirim sesine falan korkuyorum. Orada saçma sapan şeyler dönüyor. O neydi lan? Aa. Aa, kolay, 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 kolay değildir. Saat daha 2 olmasa bence kurtulurdum ama. Ses de bozuk. Öldüm ya her türlü. Ya öleyim bir zahmet. Artık ölemiyorsam da Springtrap'in beceriksizliğindendir. Evet. <laughs> Tam senden bahsediyordum. Springtrap'in beceriksizliği diye. Ama ilk çağırdığımda buraya gelmedi. Bence ondan dolayı kaybettim. <laughs> Ne alakaysa sanki. Bak şimdi ilk çağırdığımda oraya geldi, görüyor musun? Muhtemelen ben bir bug falan keşfettim muhtemelen. Çünkü ben FNAF 3'ü hiç oynadığımda böyle bir şeyle karşılaşmamıştım daha önce. Nereye gitti? Springtrap? Ne yapıyorsun güzellik? Neredesin? <laughs> Springtrap'e yürüdü. O Springtrap de bana yürüdü galiba, sesini duydum. Havalandırmada. Sen havalandırmayı bir dene. Gora'da vardı ya, ben şu an havalandırmayla esprilerimin hepsi Gora'yla alakalı. Ne havalandırmaymış arkadaş be. O ses bence havalandırmadan çıkma sesiydi. Girme sesi değildi canım. Girme sesi olamaz bence yani.
Hello.
Niye girsin ki? Çıkar çıkmaz. Aha şimdi girdi. Şimdi girdi işte. İşte şimdi sıçtım. Oyda. Kolay, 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 kolay değildir. Öldüm. Öldüm ki. Ne habersin?
Çekilir misin? Springtrap öldürsün beni. <laughs> Sağ ol. Puppet kalk, büyüğün geldi. Springtrap. <laughs> Nerede o bu arada? Her yerden sesi geliyor ama nerede olduğunu anlamak mümkün değil. Burada mı lan? Oha! <laughs> Eşek herif! Psikopat herif ya. <laughs> Psikoman ayhan. Adamı çağırdığım yere geldi ya. Ne güzel. <laughs> Ne kadar mutluyum.
Hello.
Geri de gelse. Bir geri gelse. Geldi bence ya. O bence orada şu an.
Hello.
Hayır hayır. İlk türlü öldü. Gel. Nereye baksam atlayacaktı üstüme. Ya Foxy ya Freddy. Ya Freddy atlasa Foxy de atlayacaktı. O yüzden iyi ki Foxy atladı sadece. Havalandırma da. Kapat lan, kapatamadım da. Bastım bastım kapanmıyor. Çık lan oradan. Utanmaz herif. Tamam. Adam olun. Konuşuyor. Boş boş atar yapıyor. <laughs> Mal. Video error olur. Video error. Video errorler. Video nedir ki? Video dediğin ne güzel bir alet değil mi? <laughs> Lan bak hep Cem Yılmaz esprilerinden gittik abi bu bölüm.
Hello.
Ne olur. Hey! Nerede o? Nereye gitti o?
Hello.
Ha burada, güzel. Ha! Chica ya. Chica ya. Nereye gitsem yollar sana Chica ya. <laughs> Saçma sapan. Iy. Bir Cem Yılmaz'dan girip nasıl böyle bir espriden çıktık yani, ben şu an bunu düşünüyorum.
Hello.
Aa! Kolay, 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 kolay değildir. Kolay. Saatte 5 ama. Aa!
Hi.
Seni göreyim.
Hello.
Seni göreyim derken sence onu demiş olabilir miyim? Springtrap. Seni yani açık konuşayım mı? FNAF filminde en sevdiğim karakterdin. <laughs> İltifat abi. Tatlı dil yılanın deliğinden çıkarır bir kere. <laughs> İşte bu. <laughs> Adama iltifat ettim adam. Şu müziğin güzelliği ya. FNAF 3 gerçekten müzik konusunda tavan ya. Harika. Tamamdır. Şimdi. Ha, önünü. Ekstralara tıklayınca ne bekliyorduysam. Şimdicik. Yapmam gereken tek bir şey kaldı değil mi? İyi son. Onun dışında bitiyor FNAF 3. Agresif modu yapmayacağım. <laughs> Öyle bir şey yok. Agresif mod tamamen yalandan ibaret. Belki ileride yaparım, bilmiyorum. <sighs> Neyse o zaman ne diyelim. Yine kabusların olduğu, yine iltifatların olduğu bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.